Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? İlişkinizde belirsizlik var. Biraz toksik bir ilişki. Ayrıl barış durumunuz var. Ne olacak artık? Yoruldu bu ilişki, yıpranmış olabilir. Artık bir karar vermek istiyorsunuz. Yürüyorsa yürüsün, bitiyorsa bitsin. Artık bu gelgitler sizi yorduysa. Bakalım bu da size bir evrenin enerjisi olsun. Lütfen odaklanmanızı istiyorum. 1 numaralı kartlarım olsun ve 2 numaralı kartlarım olsun. Bakalım kartların size mesajı ne olacak? Lütfen odaklanın, enerjinizi hissedin. Hangisi sizi hissediyorsunuz? Yani hangisi sizi çağırıyor? 1 numaralı kartları seçen arkadaşım. Şimdi baktığımda çok hayal kırıklıklarına uğramışsınız. Bakın hayalleriniz ters takla atmış gibi. Yani tepe taklak olmuşsunuz. Mutsuzluk, üzgünlük var. Hayal kırıklıkları var. Bakın asılan adam hayal kırıklığı. Her şey tepe taklak olmuş gibi. Her şey tersine gitmiş. İstediğiniz, beklediğiniz bu olmamalıymış. Çok üzülmüşsünüz. Bu belirsizlikler, bu hayal kırıklığı, bu gelgitler çok yıpratmış artık. Sevgiyi de yormuş, sizi de yormuş. Artık bir netlik istiyorsunuz. Gitmek istiyorsunuz. Karar vermek istiyorsunuz. Böyle devam edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Yorulmuşsunuz. Sürekli çekişme, kavga, trip, inat, küsme, bir adım ileriye gidememe diyebilirim. Bakın bütün bu kaos ortamı sizi çok yormuş. Kartlar diyor ki bazen bir şeylerin bitmesi gerekebilir. Çok yorulmuşsunuz. Ayrıl barış ilişki insanı yorar, yıpratır. Bazen bitmesi gerekli diyor kartlar. Bana bitiş verdi. Eğer siz de bu kadar üzgünseniz ve her geçen günün ömrünüzden gittiğini düşünüyorsanız lütfen bir daha ilişkinizi gözden geçirin. Her son bir başlangıçtır. Ve diğer kartları seçen, 2 numaralı kartları seçen arkadaşım. Şimdi baktığımda yolunuz aydınlanmış. Evet, sorunlarınız var. Gelgitler olmuş. Bazı engeller, zorluklar aşılmış. Sanki şartlarınızın uymadığı durumlar olmuş ama bakın güzel haberler var. Diyor ki güzel, güneşli, mutlu günlere gidiyoruz. Bu belirsizlik bitiyor. Sevgi oturuyor, güçleniyor. Artık netleşsin istiyor iki tarafta ve kadersel bağınız var. Kadersel bağınız olduğu sürece isteseniz de kopamazsınız. Mecburen birbirinizi kaybetmemek adına değerinizin kıymetinizi anlayıp yola o şekilde devam edersiniz. Bazı davranışlarınızı toparlayarak, ilişkide doğru kararlar alarak. Çünkü diyor ki kartlar, zafer sizin. Beyaz atlı prens prensesine, kral kraliçesine kavuşacak. Düğün, dernek, kutlama, başarı, zafer, uzun süreli birliktelik. Bu belirsizlik bitecek artık, ilişki olumlu anlamda netleşecek diyebilirim. Bu videoyu beğendiyseniz Lütfen yoruma yazın. Bu videonun gerçekten de bir mesaj olduğunu düşünün. Ne hemen ayrılın, ne hemen çok ciddi kararlar alın. İlişkinizi bir daha gözden geçirin. Her geçen günün, bir günün bile ömrünüzden gittiğini unutmayın. Belirsizlik en kötü karardan da kötüdür. Uzaması, toksikleşmesi, mutlu son olmaması, ne olacağının belli olmaması insanın ömründen götürür. O yüzden gerçek sevgiyle, gerçek duygularla hareket edin ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Ayşegül. Aşkla kalın, hoşça kalın.